Yıl iki bin bir. Milletsiz yapılan siyaset umutları tüketmişti ki bir ışık yandı Türkiye'de. Ve memleket aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyenlerin ellerinde büyümeye başladı. Umudu kalmayanların umudu vardı artık. Nereye baksanız onların eserleri göze çarpmaya başladı. Aydınlık Türkiye'nin her yerinde onların izi duruyordu. Tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak bir dönem başlamıştı. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti vardı. Milletten aldığı kutsal emaneti omuzlarında taşıyanların Türkiye ve hizmet sevdası hiç bitmedi. İstikrar ve güven ortamının yeniden sağlanması için, milletin iradesini siyasette temsil etmek için Türkiye'nin partisi hiç durmadan gece gündüz çalışmaya başladı. Her şey Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yeniliklere imza attılar. Nereye bakarsanız onların eserleri göze çarpar oldu. Acil çağrılar tek numarada. Polis, ambulans, yangın gibi acil çağrılar için farklı hizmet numarasına sahip birimlere artık tek numaradan yüz on ikiden ulaşılabiliyor. Sokaklarımızı daha güvenli bir hale getirmek için MOBESE projesi seksen bir ilde devrede. Güvenlik kameralarıyla yedi gün yirmi dört saat izlenen şehirlerimiz artık daha güvenli. Devlet dairelerindeki prosedürü minimuma indirmek için kimlik numarası uygulaması başladı. Böylece herkesin doğumdan itibaren bir kimlik numarası olacak. Artık köylerimizin yolu da var, suyu da. Köydes projesi dahilinde yetmiş dokuz ile bugüne kadar yedi milyar üç yüz milyon Türk lirası bütçe ayrıldı ve köylerimize toplam yetmiş dokuz bin altı yüz altmış altı kilometre asfalt, altmış beş bin yüz on üç kilometre stabilize yol yapıldı.
Ayrıca içme suyu olmayan ya da yetersiz olan otuz yedi bin yüz on dokuz köye ve buralarda yaşayan on milyon altı yüz altmış bir bin üç yüz altmış beş vatandaşımıza içme suyu götürüldü. Proje kapsamında iki bin on bir yılına kadar bin yirmi beş adet köprü ve otuz bin iki yüz doksan bir adet menfez inşa edildi. Belde belediyelerinin ihtiyaçlarını karşılamak için nüfusu on binin altındaki belediyeler için uygulanan Beldes projesi kapsamında toplam bir milyar Türk lirasının üzerinde kaynak ayrıldı. Böylece belediyelerin yol, su, kaldırım ve kanalizasyon gibi altyapı ihtiyaçları karşılandı. Onlar bu memleketin aklı, gönlü ve vicdanı olmak için yola çıktı. Onlar iktidara geldiği günden beri başladığı işi ne yarım bıraktı ne eksik yaptı. Onlar her şeyi hizmet için, kalkınma için, aydınlık Türkiye için yaptı. Onlar sadece bugünü değil, yarınları da düşündü. Türkiye'nin geleceğine ışık tuttu. Onlar milletin gücüne, iradesine inandı ve güvendi. Onlar hep büyük düşündü. Onların hedefi Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşımak.